Tüfeği indiriyor, ayağa kalkmış. Karşıda gökdelen inşaatları. Yerde uçuşan bir poşet.
Alet tekrar açıldı. Yapraklar çevrildikçe bir hikaye akıyor.
Top el değiştirdiğinde bu sefer oğlan kızın ardına geçti. Bedenleri değerek birbirlerini perdeleme yapıyorlar.
O qazancıya bir tane daş attım, başı yarıldı. Elə düşdüyü yerdən qalxamadı.
Arazide top peşinde koşturuyorlar. Topa vurdu.
Sarışın kadın Blake'e heyecanla bakıp gülümsedi. Blake ve yanındakiler koşarak yanına gittiler.
Orada bu duruma düşmemizin sebebi sensin biliyorsun değil mi?
Tamam kardeşim tamam. İt gibi çalıştın tamam. Anama baktın tamam, babama baktın tamam.
Kadın üst kata çıkarken oğlan kutuya uzandı. Dili dışarıda minik bir köpecik. Çiftçi ağır ağır ilerleyen Sean'un poposuna listeyle vurup içeri attı. Bir an düşecek gibi olan Sean gözlerini kısarak kötü kötü baktı çiftçiye.
Ne kadar güzelsiniz.
Pek güç uyanırım da. Kusura bakmayın ne olur. Üstüm başım pek dağınık.
Bence mükemmelsiniz.
Değil mi?
Başını çevirip üzgün gözlerle üzerinden geçen leylek sürülerine baktı.
Distoni hastasıyım. Doğuştan oldu. Beşiktaş Engelliler Spor Kulübü bizi birleştirdi.
Gürkan hareket kısıtlılığı yaşadığı güçsüz kollarıyla Galatasaray formasını çıkarıp üzerine sweatshirt'ünü geçirdi.
Bin bir arabaya git. Nereye gideceğim? Herkes gibi İstanbul'a gidersin.
Sen insanı çok sıkıştırıyorsun ya.
Sen de çok yalan konuşuyorsun.
Sevilay'ın yüzü asıldı. Üçü de kıpırdamadan masada oturuyor.
Ay canım rinanay rinanay. Kayığa da binsen götürür. Hey canım, hey.